Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle A Y T tarihte Birinci Dünya Savaşı'nda önemli nokta atışı bilgilere bakacağız. Biz savaşın başlama sürecine, savaşın özellikle gerçekleştiği cephelere, süreçlere ve en son olarak da savaş sonrasında imzalanan anlaşmalara bakarak nokta atış bilgileri bitirmeye çalışacağız. Tabii bunlar uzun uzadıya bir konu anlatımı değil. Kısa kısa böyle en azından bu konuyu biraz daha özümsemenizi sağlayan önemli bilgiler olacak. Daha önceki konuların hepsine kanalımızda bulunan oynatma listesinden erişebilir ve kanalımıza abone olarak bunlardan istifade edebilirsiniz. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Önce bir savaşın genel ve özel sebepleriyle bir başlayalım. Şimdi özel sebepler devletler arasındaki temel çıkar çatışmalar olacaktır. Bu yüzden hani size K P S S'de aşağıdakilerden hangisi genel veya özel sebepler derse dikkat edin. Uluslar arasında yani devletler arasındaki problemlere ülke adı görüyorsan bil ki orada mutlaka bir özel sebep vardır. Ülkeler arasında ifade edilmişse. İşte Alsace-Lorraine bölgesinin Almanya ve Fransa arasındaki temel problem durumu yaratması. İngiltere ve Almanya arasındaki sömürge rekabeti ve güç rekabeti. Yine Rusya ve Avusturya arasında ise panslavizm mücadelesi ve Balkanlarda nüfus alanı yaratma mücadelesi buradaki özel nedenlerin başında gelmektedir. E, genel neden ise devletler arasındaki sömürgecilik e, savaşı, yine milliyetçiliğin yaratmış olduğu temel problemler, silahlanma yarışı ve bloklaşmalar temel problemdir ki bloklaşmayı kimler oluşturuyordu? Savaş başlamadan önce Almanya, Avusturya, Macaristan ve İtalya arasında bir blok vardı. Bir de İtilaf bloku var. E, İngiltere, Fransa ve Rusya'dan oluşan. Tabii savaş başladıktan sonra bu bloklar e, aralarda taraf değiştirmeyle beraber ve sonra da savaşa girenlerle beraber şekillenecektir. Bakın savaş başladıktan sonra biz ittifak devletlerini Obama diye kodlayabiliriz. Osmanlı, Bulgaristan, Avusturya, Macaristan ve Almanya şeklinde. E, İtilaf blokunu ise Arif'i Say şeklinde. Yani A B D, Rusya, İngiltere, Fransa, İtalya, Sırbistan ve Yunanistan şeklinde kodlamamız mümkün. Tamam, unutmayın. E, İtilaf ve ittifak bloklarını da bu şekilde ifade etmiş olalım. Peki savaş nasıl başladı? Avusturya Macaristan veliahtının bir Sırplı milliyetçi tarafından bir gezi sırasında öldürülmesi, e, bunun üzerine Avusturya Macaristan'ın Sırbistan'a savaş açması, Sırbistan hamileydi de zaten Rusların elinde, Rusların da Avusturya Macaristan savaş açmasıyla beraber bir anda savaş patlak verecektir diye. Peki Osmanlı'ya gelelim. Osmanlı ne yaptı? Şimdi bir takım önlemler aldı Osmanlı. Önce tarafsızlığını ilan edecek, sonra seferberlik ilan edecek, boğazları kapatacak ve kapitülasyonları tek taraflı olarak tamamen kaldırıyor. E, bu yüzden Osmanlı savaşın başında ilk olarak bu önlemler alacak. Aynı zamanda taraf da isteyecektir. Yani Osmanlı siyasi bir yalnızlıktı. E, kaybettiği toprakları geri almak istiyor, siyasi yalnızlıktan kurtulmak istiyor E, bu sebeplerden dolayı önce taraf arayacaktır. İlk olarak itilafların kapısını çalıyorlar. Diyorlar ki sizin yanınıza savaşa girelim. E şimdi zaten Osmanlı savaştan önce gizli anlaşmalarla parçalanmıştır. İşte İtalya ile, e, pardon, İngiltere ile Fransa kendi arasında Sykes-Picot gizli anlaşması imzalamış. Osmanlı'yı bölmüş. İşte İtalya'yı yanlarına almışlar. Saint-Germain-Maurienne Antlaşması imzalamışlar. İtalya'ya pay vermişler. İzmir'i falan vermişler. İşte Araplarla e, McMahon Antlaşması imzalanmış. McMahon Antlaşması ile Araplara bir takım ayrıcalıklar verilmiş burada. İşte Rusya ile Petrograd Antlaşması e, imzalanmış. Boğazlar ve çevresi burada e, yine Rusların kontrolüne bırakılıyor. E, doğal olarak burada bu gizli antlaşmalarla zaten adamlar Osmanlı'yı böldüğü için niye kabul etsinler? E, kendi aralarında paylaşmışlar. E, bir de Osmanlı'nın teknik, askeri ve askeri, e, ekonomik ve askeri alanda güçsüz olması da istememelerinin temel sebebidir. E, İttihat ve Terakki'nin Alman hayranlığı Osmanlı'yı Almanya yanına çekecektir. Peki Almanlar ne için Osmanlı'yı seçti? Bir defa Osmanlı jeopolitik konumu temel etken. Yine cephe, cephelerdeki yükünü hafifletmek istemesi, Osmanlı'nın insan gücünden faydalanmak istemesi, bir de halifelik gücü istiyor. Çünkü İngiltere ve sömürgelerin, İngiltere ve Fransa'nın sömürgeleri altında birçok e, İslam e, topluluğu mevcut ve bundan da yararlanmak isteyecekler diyelim. Almanya'nın seçme sebebi de bu şekilde. Devam edelim ve Osmanlı'nın şöyle bir cephelerine bakalım. Osmanlı'da hangi cepheler var? Şimdi bakın, Kafkas ve Kanal cephesi. Bu her iki cephe bizim için taarruz cepheleri olacaktır. Tamam mı? Osmanlı taarruz ettiği cepheler bunlar. Devam edelim. Çanakkale, Suriye, Filistin, Hicaz, Irak, Yemen. Osmanlı için savunma cepheleridir. Bir de burada Galicia, Makedonya, Romanya. Bunlar da Osmanlı'nın müttefik devletlerine yardım cepheleri olacaktır. Tamam mı? Bu görseli mutlaka bir ekran görüntüsünü şu an çekin veya e, mutlaka hani notlarınız arasında bulunsun. Az sonra cepheleri biraz daha açacağım ama en azından aşağıdakilerden hangisi taarruz cephelerinden birileri değildir, savunma cephelerinden birileri değildir veya yardım cephelerinden birileri değildir tarzında bir soru geldiğinde rahatlıkla yapalım. Tamam mı? Unutmayın. Bu cepheleri bu şekilde bilelim. Devam edelim. Şimdi cepheleri biraz açalım. İlk olarak Kafkas cephesiyle başladım. Burada taarruz amaçlı açılan bir cephe olacaktır. Rus işgalindeki bu Kars, Ardahan ve Batum'u geri almak için Ruslara karşı açılan bir cephe olacaktır. Aynı zamanda Turancılığın izlendiği bir cephe olacak. Bu cephede temel amaç yine Orta Asya'daki Türklerle birleşerek bir Turan ülküsü burada yaratmaktır. Ancak Enver Paşa'nın başlatmış olduğu bu Sarıkamış Harekatı başarısız olacak. Niye? Sarıkamış'a getirilen ordunun birçoğu güneyden getirilecektir. Bu yüzden Osmanlı'nın Ordunun, ordunun daha doğrusu bu savaşa, taarruza hazırlıksız yakalanması e, başarısızlıkla sonuçlandıracaktır. Bu yüzden Kafkas cephesi için başarısız diyelim. Tamam mı? Ee, yine bu cephe sırasında, bu cephedeki mücadeleler sırasında Ermenilerin çıkarmış olduğu olaylardan dolayı da Tehcir Kanunu çıkarılarak Ermeniler bölgeden uzaklaştırılacaktır diyelim. Kanal cephesine gelelim. İngilizler tarafından açılan bir cephedir. E, pardon, e, İngilizlerin Hindistan'a giden sömürgelerin bağlantısını kesmek için burada Almanların desteğiyle açılan bir cephe olacaktır. Ee, yine bir taarruz cephesi olacak bizim için. Ancak Cemal Paşa'nın yaptığı taarruz başarısız olunca e, Osmanlı ordusu geri çekilecek. Bu cephede başarısızlıkla sonuçlanacaktır. Her iki cephede taarruz cephesiydi. Her ikisinde Osmanlı e, Kanal cephesine Almanların desteğiyle, Kafkas cephesini kendi açacaktır. Her iki cephede de başarısız olacak. Devam edelim. Şimdi Çanakkale cephesine gelelim. Şimdi Çanakkale cephesini burada İtilaf donanması açacaktır. Yani İtilaf kuvvetleri açacaktır. Temel amaçları burada Rusya'ya yardım göndermek, Osmanlı'yı tamamen ele geçirerek, İstanbul'u da ele geçirerek Osmanlı'yı savaş dışı bırakmak ve savaşın artık süresini kısaltmaktır. Ee, tabii İtilaf devletleri burada hem deniz hem de kara savaşları gerçekleştirecek. Her ikisinde de başarısız olacaktır. Ee, Çanakkale cephesi Osmanlı için başarıyla tamamlanan bir cephedir diyelim. Ee, Osmanlı'nın başarılı olduğu bir cephe olacak. Aynı zamanda Osmanlı için kapanan ilk cephelerden biri de e, Çanakkale cephesi, e, cephesi diyelim. E, buradaki başarıdan dolayı Bulgaristan İttifak Devletleri'ne katılıyor. Savaşın süresi uzuyor. E, Mustafa Kemal işte Conkbayırı'nda, Arıburnu'nda elde etmiş olduğu başarılardan dolayı da yurt çapında tanınacaktır. Aynı zamanda Cevat Paşa da on sekiz Mart kahramanı unvanını Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale cephesinde alacak. Bir de dipnot, e, Tarih Ö A B T'de sormuş. Mustafa Kemal'in Çanakkale cephesindeki karargahına verilen yerin adı Kemal yeridir. Tamam. Dipnot olarak da bunu ifade etmiş olalım. İran-Irak cephelerine gelelim. Şimdi bakın Çanakkale cephesindeki amaçları taşıyacak. Bakın Çanakkale cephesinde de temel amaç Ruslara yardım götürmektir. Yine Irak cephesindeki temel amaç da burada e, Rusya'ya yardım götürmektir. Aynı zamanda Irak petrolünü de ele geçirmek istiyorlar. Tabii Osmanlı e, orduları, kuvvetleri gerek Kutul Amare'de kazanmış oldukları başarıyla, gerek e, ufak çaplı e, mücadelelerde kazanmış oldukları başarılarla ön plana çıkacak. Ancak genelinde İngilizler Bağdat ve Kerkük'ü ele geçirerek Osmanlı'yı bölgede saf dışı bırakacaktır diyelim. Kutul Amare'deki başarılarından dolayı da Halil Paşa'ya Kut unvanı verilecek. Onu da ifade etmiş olalım. Unutmayın bak şöyle de bir soru çıkabilir. İşte Kafkas cephesi bu birinci öncülümüz olur. Çanakkale iki, Irak üç. Yukarıda verilen cephelerden hangisinin temel amacı Ruslara yardım götürmektir? İtilaf devletlerinin Ruslara yardım götürmek amacıyladır. Kafkas, Çanakkale, Irak. Ne diyeceksin sen böyle bir soru geldiğinde? Çanakkale ve Irak cephesini seçeceksin. Tamam mı? Unutma. Devam edelim. Diğer cephelerimize gelelim. Suriye ve Filistin cephesinin temel amacı İtilaf devletlerinin bu bölgeyi ele geçirmek istemesi aynı zamanda Osmanlı Devleti'ni de Süveyş Kanalı'ndan uzak tutmak istiyorlar. İtilaf devletleri tabii bu amaçlarına ulaşıyorlar. Mustafa Kemal de orduyu Halep'in kuzeyine kadar çekecek. İngilizleri de burada durduracaktır. Hicaz ve Yemen cephesine gelelim. Yine Osmanlı için başarısız bir cephedir. Hicaz Yemen cephesi ise petrol yataklarına sahip olmak ve Arapları Osmanlı'ya karşı isyan ettirmek amacıyla İtilaf Devletleri tarafından kurulan ve Osmanlı Devleti'nin de temel amacının bu kutsal toprakları koruma amacı olduğu bir cephe olacaktır. Osmanlı için yine başarısız bir cephe diyelim. E, tabii Fahrettin Paşa burada Medine'yi uzun süre e, bir müdafaa edecek, e, koruyacaktır. Çöl kaplanı da unvandır. E, aynı zamanda kutsal cihat ve İslamcılık fikri de e, bu cephede çökecektir diyelim. Galicia, Makedonya, Romanya ise burada e, Osmanlı'nın Avusturya, e, Almanya ve Bulgaristan'a yardım ettiği cepheler olsun. Onu da ifade etmiş olalım. Peki yaşanan gelişmeler ve savaşın sonuçlanma kısmına gelelim. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nda esasen Çanakkale Savaşları'ndan sonra Bulgaristan İttifak blokuna, İtalya ise İtilaf Devletleri safına geçecektir. Ta ki Amerika Birleşik Devletleri savaşa girene kadar burada e, o İtilaf Devletlerine karşı ittifak bloku önde götürecektir. Ancak Amerika savaşa girince e, burada özellikle e, savaşın seyri değişecek. Aynı zamanda Rusya'nın da Bolşevik ihtilalle savaştan çekilmesi, Brest-Litovsk Antlaşması'yla tamamen uzaklaşması önemli bir faktör olacaktır. Ancak A B D ne zaman savaşa dahil oldu, savaşın seyri değişti. Tabi savaşı İtilaf Devletleri kazanacak. Çok uluslu imparatorluklar yıkılacak. Çekoslovakya, Polonya, Macaristan, Yugoslavya gibi devletler kurulacak. Avrupa'nın siyasi haritası değiştirecektir ve yine Cemiyeti Akvam dediğimiz Milletler Cemiyeti kurulacaktır diyelim. Şöyle bir gelelim. Ee, tabii burada Wilson ilkelerine ve Osmanlı topraklarının paylaşım unsurlarına bakalım. Şimdi Osmanlı Devleti'nin savaştan çekilmesinde, A B D'nin de savaşa girmesindeki temel faktör aslında Wilson ilkeleridir. Peki Osmanlı niçin bu ilkelere güveniyor? Bir defa bakın ilkelerde diyor ki Osmanlı topraklarında Türkler, Osmanlı topraklarında Türklerin çoğunlukta olduğu yerlerde kesin egemenlik hakkı Osmanlı'ya bırakılıyor. E doğal olarak Osmanlı buna güvenerek savaştan çekilecektir. Yine Osmanlı Devleti'nde yaşayan diğer uluslara da kendi geleceğini belirleme hakkı veriliyor. E, dikkat ederseniz Osmanlı'yı da milliyetçilik esasına yönelik bölmeye çalışacaklardır. Bir de İstanbul ve Çanakkale boğazları da tüm devletlerin gemilerine açık. E, bu da egemen devlet anlayışına terstir. E tabi Osmanlı toprakları nasıl paylaşıldı ona da gelelim. İngiltere, Irak'a, Fransa, Çukurova, Güneydoğu Anadolu, Musul ve Suriye'yi, İtalya, Batı ve Güneydoğu Anadolu'yu, on iki adayı, Rusya ise İstanbul, Boğazlar ve Marmara kıyılarını o gizli antlaşmalarla zaten kendilerine bölmüşlerdi. Tabii Rusya'dan savaştan çekilmiş olması, Sovyet Rusya'nın kurulmuş olması, Rusya'nın da burada gizli antlaşmaları tüm dünyaya yaymış olması bu antlaşmaları içer, içeriğinde değiştirmiştir diyelim. Bu şekilde ifade etmekte fayda var. Peki ateşkes antlaşmalarına ve barış antlaşmalarına gelelim. Ateşkes antlaşmaları.
Almanya ile Rethondes ile Mondros, Avusturya Macaristan'la Villa Giusti antlaşmaları. Unutmayın, bunlar ateşkes antlaşmaları olacaktır. Barış antlaşmaları gelecek olursak Almanya ile Versay, Bulgaristan'la Neuilly, Osmanlı ile Sevr, Avusturya ile Saint Germain, Avusturya Macaristan ikiye ayrılacaktır. Macaristan'la da Trianon. Tabi bunlar arasında Sevr Antlaşması ölü doğan bir antlaşmadır. Çünkü Türk milleti bu antlaşmayı kabul etmeyecektir. Onu da ifade etmiş olalım. Mondros'a gelelim. Şimdi Mondros, Birinci Dünya Savaşı'nda artık savaşı Osmanlı için bitiren temel bir ateşkes antlaşması olacak. Bu antlaşmayla Çanakkale hariç Osmanlı'nın burada tüm cephelerde ağır kayıplar vermesi, Bulgaristan'da savaştan çekilmesi ve Osmanlı'nın Almanya ile kara bağlantısının artık kaybolması, Wilson ilkelerinin yayınlanması ve Wilson ilkelerinin bazı maddelerinin Osmanlı'nın lehine olması Osmanlı'nın bu antlaşması, antlaşmayı imzalamasının temel faktörü olacaktır. Tabii e, bu antlaşmaya ne gibi tepkiler geldi? Bir defa İstanbul e, hükümeti teslimiyetçi bir tutumda Anadolu'ya da nasihat heyetleri gönderilerek antlaşma e, burada ifade edilmeye çalışılacaktır. Türk milleti cemiyetler kuracak, Kuvayi Milliye oluşturacak ve işgallere karşı tepki verecektir. Mustafa Kemal de geldikleri gibi giderler ve ya istiklal ya ölüm parolasıyla burada milli mücadeleyi başlatacaktır diyelim.
Evet, dersimiz burada sona erdi. Gelecek bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Aynı zamanda çalışmanızda hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.